Evet arkadaşlar, İtalya Napoli'ye gelmiştik. Size İtalya Napoli'de tuttuğumuz kiralık evimizi göstereceğiz arkadaşlar. Böyle 2 katlı bir ev. Böyle bahçesi var küçük. Böyle. Ve içeri giriyorum arkadaşlar. İçerisi böyle. Normal 2+1 Amerikan mutfaklı dubleks ev. Şurada telefonlar, kart falan var. Kart bütün elektriği bağlıyor bu arada. Normal. O da arkadaşlar. Burada babam var. Böyle klima. Şurada bir tuvalet var arkadaşlar. Çok değişik. Size göstereyim hemen arkadaşlar. Böyle giriyorsunuz. Şurada işiniz bittikten sonra elinizi yapıyorsunuz. Elinizi yıkıyorsunuz yani. Normal bakın arkadaşlar. Şurada bide diye bir şey var. Mesela tuvaletinizi yapıyorsunuz. Burada muslukla siliyorsunuz yani. Bizimki ikisi bir arada. Anlamışsınızdır siz şimdi. Şimdi bu arada da şurada sifon var. Sifon böyle çekmeli sifon. Evet arkadaşlar. Böyle ikinci kata gidiyoruz merdiven. Merdivenden tırmanarak. <laughs> İşte. Sonra böyle burası benim odam. Yani bir sürü dolap var. Çekmece var. Şurada bir klima var. Arkadaşlar pencereleri şöyle açabiliyorsunuz. Buradan. Böyle. Eğer kapalı olsun diyorsanız böyle kapatabiliyorsunuz. İşte perdeler, yatak, televizyon, dolaplar, küçük çekmece var. Böyle bir sürü. Evet. Burada da bir tane telefon var. Ben bu telefonların ne işe yaradığını hiç anlamadım. Gerçekten. Evet arkadaşlar. Burada yine normal az önce aşağıda gösterdiğim tuvaletin aynısından bir tane daha aynısından var. Ve burada da ebeveyn odası var arkadaşlar. Annemler izin verdiği için size gösteriyorum. Yoksa göstermem zaten. Burada da bir dolap var. Küçük çekmece. Böyle ışıklar var. Tavan arası. Burada da benimki gibi bir televizyon var. Bir tane klima var. Sonra dolaplar var klasik. Arkadaşlar burada da yine böyle açabiliyorsunuz şeyi. Onu. Ve şurada da bir tane ampul var arkadaşlar ama aşırı ışık veriyor. Bakın. Nasıl oldu gördünüz mü?
Evet. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Eğer 100 abone olursam size bir sürprizim var. Size bir sürprizim var arkadaşlar. Bunu da kaçırmayın. Ve bay bay.